Merhaba dostlarım, hepiniz yepyeni bir Archero güncelleme videosu için ekranıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda sizlere 2.1.0 güncellemesi için paylaşılmış ön bakış bilgilerini paylaşacağım ve Türkçesini çevireceğim. Umarım sizin için faydalı bir video olur. Şimdi videoya geçelim, başlayalım. Dostlarım, 2.1.0 güncellemesi hakkında bir ön bakış bilgilendirilmesi Archero'nun resmi Facebook sayfasından paylaşıldı. Zaten şu an önümde siz de ekranda görüyorsunuz. Şimdi dümdüz Türkçe'ye çevirerek bakalım neler geliyormuş, bir ön bakış şeklinde okuyalım. Muhtemelen bu bilgilerden daha fazlası da gelecektir. Fakat ön bakış olarak bunları paylaşmışlar ve tam olarak 2 dakika önce. Aşağı inelim yavaştan. Evet, dümdüz çeviriyorum söylediğim gibi. Diyorlar ki merhaba okçular. Temmuz sonralarında, Temmuz'dan sonraki aylar içerisinde gelecek güncellemenin hakkında bir şeyler öğrenmek için zaman gelmiş. Diyorlar ki bugün ve ilerideki birkaç günde Android ve iOS kullanıcıları için tamamen paylaşılacakmış bu bilgiler. Aşağıya inmeye devam edelim. 16. arenamız geliyor. Şu yukarıda gördüğümüz fotoğraf zaten o arenanın fotoğrafı. Buzlu Tapınak olması gerekiyor isminin ama tabii çeşitli değişiklikler olabilir çevirilerde yine biliyorsunuz ki. Bu tapınak dostlarım içeride çeşitli yaratıklar olan bir tapınakmış. Evet, aşağı inmeye devam edelim. Bakalım ne var. Üzerinde hala çalışılan kısımlar. Yeni bir günlük etkinlik geliyormuş. Evet, sonunda. Dostlarım, dev canavarlar hapsedildikleri zindandan kaçmışlar. Onları yok etmemizi istiyorlar bizden. Gördüğünüz gibi Evil Dungeon, yani şeytani zindan tarzı bir şey olacak muhtemelen. 10 enerjiyle giriyoruz artık, yeter. 10 enerjili etkinlik istemiyorum ama ne yapalım, 10 enerji. Çok enerji istiyorlar. Ve karşında yine rün ve <laughs> yine demeyeyim de rün <laughs> ve yine safir. <laughs> Abi her etkinlikte safir veriyorlar artık. Her yerim safir oldu. Hala veriyorlar. Umarım Allah aşkına şu safire bir kullanım alanı gelsin ya. Evet, safir ve rün veriyor. Ne kadar veriyor kim bilir. Ben aslında altın beklerdim. Altın etkinliği bekliyordum. Çünkü biliyorsunuz ki yetenekler şu anda 170. seviyeye kadar çıkıyor ve hani asla o kadar milyon altını kasamayacağız. O yüzden altın beklerdim ama yapacak bir şey yok. Bu da yeniliktir yani. Aşağı inmeye devam edelim. Savaş biletinde bazı optimizasyonlar geliyormuş. Onu söylüyorlar. Yeni Battle Pass, yani yeni savaş bileti sezon 25 başladığında güncellenmiş olacak. Ödüller aynıymış fakat 30 tane ödül olacakmış. Yani şu anda 25'e kadar çıkabiliyoruz galiba, ya da 23 olması lazım ve en son ödülümüz Obsidian sandık anahtarı ya, ücretsiz kısmı için artık o 30'a kadar çıkacakmış. Satın alan arkadaşlar için de 30'a çıkacakmış. Belki de ücretsiz için çıkmaz ama bilemiyorum şu anda. Ve yeni bir görseli var elimizde. Bence şöyle güzel gözüküyor. Yani daha bence hani daha güzel olmuş. Biraz daha böyle Clash Royale tarzı bir görsel olmuş sandıklar falan. Bilmem, hoşuma gitti benim. Ama bakalım neler olacak. Devam edelim bakalım neyimiz varmış. Yeni kahraman modu 11. arenamız geliyordur. İşte arkadaşlar, kahraman modunun yavaş yavaş zorlaşmaya başladığı arenalar geliyor. 10 bayağı zordu bence. 11 ve 13 çok daha zor olacak. 11 epey zor. 11'in normal modu da çok zor. Normal arenası da çok zor. Bu da bayağı zor olacak. Umarım bunun altından kalkabiliriz.
Evet dostlarım, bu kadar. Fazla bir şey göstermemişler. Şu anlık sadece yeni gelecek bir etkinlik ve iki tane de arena göstermişler. Bir de savaş bileti göstermişler. Açıkçası beni çok heyecanlandıran şeyler olmadı. Tabii yeni arenanın gelmesi çok güzel. Hem 16'nın hem kahraman 11'in. Fakat ben zaten normal arenalarda 15'i geçemediğim için 16'nın gelmesiyle pek ilgilenmiyorum. 15'i geçen arkadaşlar mutlaka sevinmişlerdir. Onun dışında kahraman modu 11 çok iyi oldu. Çok zor olacağını düşünüyorum. Buraya 15'tense buraya zaman harcayacağımı düşünüyorum. Bir de maalesef günlük etkinliğimiz sadece rün ve <laughs> yine safir veriyor. Keşke altın verseydi. Onun dışında bayağı bir şey paylaşacağına eminim. Bu kadar ufak bir güncelleme getireceklerini sanmıyorum. Kaldı ki devasa bir güncellemenin üzerine böyle bir şey getirirlerse insanların hevesini çok kırmış olurlar diye düşünüyorum. Evet dostlarım, bir Archero güncelleme paylaşım videosunun daha sonuna geldik. Biliyorsunuz ki bu videolarda herhangi bir edit ya da montaj tarzı şeyler yapmıyorum. Tek amacım bilgileri olabildiğince hızlı şekilde sizlere aktarmak. Eğer videoyu beğendiyseniz ve daha fazla Archero güncelleme, bug ya da rehber videolarından testere bıçağı ağzında haberdar olmak isterseniz şu anda ekranda çıkan butonlardan kanala abone olabilir ve beni destekleyebilirsiniz. Hepinize beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın dostlarım. Hoşçakalın.